İrade Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Sultan Özkaraman. Takvimler 5 Nisan Cuma'yı gösterirken bugün yine halkın gündemini halkın ekranlarına getirmeye gayret edeceğiz. Sivas Belediyesi'ni ziyaret ederek çiçeği burnunda Belediye Başkanı Doktor Adem Uzun'u tebrik eden Büyük Birlik Partisi Genel Başkanı Mustafa Destici, Sivaslı kardeşlerimize şahsım ve camiam adına şükranlarımı sunuyorum. Emin olsunlar asla onları mahcup etmeyeceğiz. Asla onların güvenlerini boşa çıkarmayacağız dedi. Son zamanlarda Sivas'ta et ve süt kurumu satış mağazası önünde oluşan kuyruklar dikkat çekiyor. Sabah saatlerinde başlayan uzun kuyruklar akşam saatlerinde hava kararmasına rağmen devam ediyor. Müstakil Sanayici ve İş İnsanları Derneği Sivas Yönetim Kurulu Sivas'ta bulunan bakkalları ziyaret ederek zimem defterlerini satın aldı. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü tarafından yürütülen Tarım ve Orman Bakanlığı İl Özel İdaresi ve Doğu Anadolu Projesi Bölge Kalkınma İdaresi tarafından finanse edilen proje kapsamında Sivas'ta üreticilere 415 ton tohum dağıtıldı. Vali Yılmaz Şimşek Başkanlığında İl Güvenlik ve Asayiş Koordinasyon Merkezi toplantısı gerçekleştirildi. Toplantıda Ramazan Bayramı sürecinde alınacak tedbirler masaya yatırıldı. Sivas Spor Teknik Direktörü Bülent Uygun taraftara çağrıda bulundu. Uygun, eski günlerdeki gibi 20-30 bin taraftarı oynamak istiyoruz. Taraftar her zaman bizim başımızın tacıdır dedi. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Hafta başında yine aynı saatlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.